Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte İzmir Özdere Çukuraltı'ndayız.
Çukur altındayız.
Buraya biz tatil amaçlı geldik. Hem tatil amaçlı gelmişken de size de tanıtalım dedik. Buranın denizi kumluk, yani komple kum ve ayrıca özelliği de ne kadar giderseniz gidin dubalardan sonra bile yani benim böyle boyum yetiyor.
Benim de boyum yetiyor.
Onun da yetiyor. Deniz sıcak, yani mesela Çeşme'ye göre daha sıcak. Öyle söyleyeyim.
Suyu da berrak.
Berrak.
Sabahki videomuzda zaten bununla birleştireceğim. Tamam. O zaman gösteririz arkadaşlara.
Daha
Ayda da zaten dolunay var arkadaşlar.
diğer taraf o yüzden çok dalgalı. Yani buraya geldik işte birazcık da yazın sonuna doğru oldu ama işte hava da sıcak.
Dalgalar var.
Yani yazın sonuna olmasına rağmen deniz de sıcak. Ve ayrıca temiz. Hem de kum olduğu için hem ayağınıza bir şey batmıyor. Yani kumun içinden taş falan da çıkmıyor. Yani öyle. Geri kalan.
Komple kum.
Şöyle etrafı göstereyim mi?
Şimdi sen al.
Kısacası komple kum. Denizin ama
Göstereyim mi? <laughs> Gerçi karanlıkta fazla bir şey görünmüyor ama.
Göster.
Şöyle göstereyim. Şöyle.
Arkadaşlar.
Çay bahçesi. Şöyle park, çocuk parkı. Şurada da büyük bir otel var.
Böyle gördüğünüz gibi burası plajı. Tabii ki plaja inmek için önce cadde üzerinden gelmeniz gerekiyor. Yani
İzmir'den 40 dakika, yani yarım saatlik bir mesafede burası.
evet.
Gayet güzel.
Otelin altındaki bölümde, yani plajın en başında gidiyoruz. Biz yani o yüzden rahat. Sen ne diyeceksin?
Sahile gidelim mi isterseniz?
Bir dakika az şey söylesin.
Söyle bakalım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada ben de fark etmediğiniz bir şey var mı?
Maskeyi açarsan göreceğiz Asya'cığım. Arkadaşlar Asya denize bugün akşama kadar hiç çıkmadı ve yandı. <laughs> Şu an çok yorgun.
aynı ben.
Anne ayaklarımı indirsene.
ben
Bakayım.
Arkadaşlar da yeni pabuçlarımı görsün.
Yeni terliklerimiz. <laughs>
pabuç değil o terlik.
Pabuç diye bir şey yok.
Şöyle gidelim isterseniz.
Arkadaşlar ben suya baktım, akşamleyin bir de çok ılık.
Ya yine terslerim sıkılıyor.
Sabahleyin soğuk değil çünkü
Ben girmeyeceğim.
Sen girme, biz çekelim gelelim.
rüzgar esiyor.
Hadi biraz hızlı yürü.
Ben de bir girmesem ablamla gidelim.
Yıkarız tekrar ayaklarımızı. Gel.
Bakın yine baktım.
Gel gel gel. Şöyle karanlıkta biraz ama.
Korona önlemlerinden dolayı insanlar gene de sosyal mesafe kurallarına uymuştu.
Yanaş şuraya.
Ve ayrıca plajın kapasitesi zaten maksimum.
Yarı yarıya düşürülmüş.
Kaç bindi?
22.000.
22.774 kişilik şemsiyeli kapasitesi var. İleride de taşlık bir bölüm var. Orası da 2500 kapasitelik bir plaj.
Evet, suyun kenarına geldik ama karanlık olduğundan görünmüyor.
Yani biz bir de sabahleyin gösteririz. Sabahleyin daha iyi anlarsınız zaten.
Şöyle
Buranın ekstra özelliği de bence o, hani deniz hem kumluk hem de ayrıca derya. Yani tabii ki şimdi belli olmuyor ama zaten gördüğünüz gibi yerler kesinlikle taş yok. Sadece taş başında girerken oralar
bir dakika, dalgaların sesini bir alalım. Bugün 1 Eylül arkadaşlar. 1 Eylül olduğu için balıkçılara hayırlı, bereketli kazançlar diliyoruz. Gel.
Azra'yla orada kaldılar. Biz arkadaşlar az önce bir suya girip çıktık.
Gidiyoruz onların yanına.
Yani ayaklarımızı soktuk, o yüzden ayaklarımız kum oldu. Onlar da o yüzden girmek istememiş.
Azra orada bekliyor. Ayaklarımızı tekrar yıkayacağız.
Yıkıyor, yıkıyor. Ve buranın ekstra bir yani avantajlarından bir tanesi, insanlar genel olarak buranın ya üst tarafına ya da alt tarafına gidiyorlar. Genelde hani Çeşme taraflarını tercih ediyorlar. Ama bence
Ay çok korktuk.
burası da kumluk ve sıcak olması ve ayrıca mesela şu dubaları gelin yarın sabah daha net görürsünüz.
Azra.
Dubaları geçtikten sonra dahi ileri gidebilirsiniz. Hatta bu jet ski şeyleri oluyor. İşte onun için bir tane daha halat çekiyorlar. Biz daha bugün gördük, oraya kadar yüzenler vardı yani o kadar şey çok derin değil.
Sabah görüşürüz arkadaşlar. Sabah
Evet, bir de sabahleyin çekelim çünkü sabahleyin çekince suyu daha iyi anlarsınız.
Aynen.
O zaman
Arkadaşlar ben babamla gittim.
Maskeyi çıkar.
Ben babamla gittim. Dubaların oraya kadar gittim. Dubaların sonrasında da ayağım değiyor benim. Çok alçak.
değemiyor mu? O zaman tamam aslında sabah
<laughs> Hadi bakalım sabah görüşürüz Asya'cığım.
Söylersin.
durun arkadaşlar, şöyle geçiş yapacağım orayı da sabah görüşürüz. Arkadaşlar şimdi sabah oldu ve biz sabah olunca devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi su burada daha iyi gözüküyor ve ayrıca zaten sıcak, ben daha yeni ve ona rağmen sıcak. Yani sabah sıcak. Biraz dalgalı dalgalardan dolayı ama iyi. Zaten gördüğünüz gibi her yer kum, çıkaramıyorum. Yani güzel bir plaj.
Tamam mı?
Yani yazlık bir alanda. Azra'yla Aslı zaten yüzüyor.
Asya.
Öğlenleyin Zaten gidiyoruz.
Arkadaşlar ben geliyorum. Ablamlar gitsin.
Ablamlar gitti.
Gayet ılık.
Evet, ben daha yeni giriyorum. Zaten üstümde de anlamışsınız. Saçlarım da ıslak değil ama sıcak yani.
Ben hemen girdim atladım.
Ve ayrıca zaten temiz olması da benim için en büyük avantaj. Çünkü ben taşlık ve kirli yosunlu suya giremiyorum. Hiç giremiyorum. Kumun içinde hiçbir şey yok. Zaten Asya Hanım yüzüyor.
Asya'cığım. Hadi bir yüz arkadaşlar görsün hadi. Yüz bakalım sen nasıl yüzüyorsun.
Benim boyum yetmiyor arkadaşlar burada maalesef. Hani mesela şurada gördüğünüz dubaların ortasında insanlar da var. Orası kesinlikle derin değil yani. Ben daha önceki senelerde şu diğer taraftan geçiyorduk biz. Bu sene burada kaldık. Koronadan dolayı bu bölgede kaldık. Yani gayet alçaktı yani benim burama geliyordu. Ben hala gidiyorum yani. Zaten gördüğünüz gibi de buradan ileri gittiğimizde su iyice daha alçalıyor. O yüzden benim sevdiğim kısmı o. Yüzmeye çalışıyor.
Neyse yeter herhalde.
Evet, bu tanıtım videomuz bu kadar. Zaten aklımıza bir şey gelirse size bir eğlence videosu çekeceğiz. Orada da belirtiriz. Şimdiden herkese iyi eğitim yılları dileriz. Görüşmek üzere. Bir dakika. Instagram, TikTok şurada, Instagram burada. Abone olmayı unutmayın da gelir. Biraz bekleyin. Gitmiştir. Görüşmek üzere. Herkese iyi eğitim yılı. Görüşürüz.